Ne oluyor abi? Alo. Hayır. Ne oluyor? Ne oluyor? Niye? Yok sanmıyorum. Ne oldu? Hayır yapma. Hayır hayır. Hayır yapma. Hayır abi ya. Hayır abi yayın açamadım ben. Bir hafta yayın açamadım, yapma. Yapma yapma. Sabahlarım ben. Yapma yapma. Yarın yap. Ne yapacaktın ki? Boş ver ya, burada çok yoktur sizin şeyden. <laughs> Boş ver abi. <laughs> Boş ver abi. Sen benim hattı şey yap, onları sonra kullanırız. Şey, sonra hallederiz. Tamam. Sen ağlıyorsun ha. Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi eyvallah. Ee, şöyle bir durum söz konusu. <laughs> Bölgedeki interneti e, keseceklermiş. Dedim ki kesmeyin. Lütfen dedim <laughs> kesmeyin yani. Olay bu. Yayın açamıyorum bu ara. Bir bakım yapacaklarmış ama çok da önemli, inanılmaz da bir bakım değilmiş. Yarın ertelerseniz sevinirim dedim. O yüzden şimdi siz de TürkNet bağlatmak için ünlem TürkNet yazarsanız bölgedeki interneti kesmeyen sponsorumuza destek olmuş olabilirsiniz. Bu arada e, birçok insan, TürkNet altyapısı olan birçok insan bine bin internetin tadına varıyor. Ayda doksan dokuz doksan dokuz. Yine şimdi <laughs> şeyi baştan söyleyeyim. Yine aynı hata yapmayın. Arkadaşlar bakın. Şunu söylemiyorum. TürkNet her yerde mükemmel internet vermiyor, veremiyor. Onu tekrardan belirtmek istiyorum. TürkNet her yerde mükemmel internet vermiyor, veremiyor. O yüzden web sitesine gidiniz lütfen. Web sitesine gittiğinizde lütfen e, sizin açık adresinize gelen hızı kontrol ediniz. Ondan sonra sipariş veriniz. E, bu önemli.
Bu önemli. Ama varsa altyapınız doksan dokuz doksan dokuza bine bin internet alabiliyorsunuz. Benim evimde kullandığım internetin aynısını. Siteyi yine mi kırdınız? Tamam. Boş bir vaktinizde bakırsınız. Keviriston hoş geldin canım. Bino Game'ye. Evet, Bino Game bağışlarını da düzelttik şu anda. Teşekkür ediyorum. Sevgili Bino Game, teşekkür ediyorum. Altyapı sorgulama sistemi bok gibi. Abi onun sebebi şu, ben de kendi adresimi bulamadım. O datayı şehir planlamadan alıyorlar. Benim adresim de yok mesela altyapı sorgulamada. Ben de sorgularken sinir krizleri geçirmiştim. İğrençlik yani, yapacak bir şey yok.